Milli Piyango, iki bin yirmi dört yılını büyük bir heyecanla karşılıyor.
Milli Piyango iki bin yirmi dört yılında vatandaşların heyecanını doruklara çıkaracak büyük bir ikramiye ile geliyor.
Yılbaşı özel çekilişinde belirlenen büyük ikramiye tam dört yüz milyon T L olarak açıklandı. Dağıtılacak toplam ikramiye tutarı ise iki milyar üç yüz elli beş milyon altı yüz elli bin T L'ye ulaşıyor.
Büyük ikramiye dört yüz milyon. İstanbul, Ankara biletleri yılbaşı özel çekiliş.
Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan Milli Piyango bilet satıcısı Seydi Vakkas Uçar şunları söyledi.
Şu anda son günler olduğu için şu anda bilet artışı satışımız devam ediyor. Ama büyük ikramiye tam dört yüz milyon. Tam yarım çeyrekler, çeyrekler yüz lira, yarımlar iki yüz lira, tamlar dört yüz lira. İstanbul, Ankara biletleri bunlar dışarıdan geliyor. İnşallah Maraş'a, Maraş'a vereceğiz. Kahramanmaraş'a büyük ikramiye vermemiz, e, vermeyi düşünüyoruz. Çünkü burası deprem bölgesi. Burada çıktığı zaman inşallah vatandaş daha iyi olacak yani.
dört yüz milyonluk muazzam ödül vatandaşların hayallerini süslüyor. Biz de Aksu Haber olarak vatandaşlara büyük ikramiye size çıksa ne yapardınız diye sorduk. İşte cevaplar.
Çıkacağını sanmıyorum. Hiç o açıdan düşünmedim. Kızım demin istedi, aldım ama bilmiyorum ya, hiç düşünmüyorum öyle bir şey. İnanmıyorum da zaten.
Vallahi Kahramanmaraş'ı kalkındırmaya çalışırım. Başka yapacak bir şey yok. Ne yapabilirim ki yani? Zenginlik zaten vermiş Allah. Yani en güzeli yani Maraş'ımıza faydalı olmak yani.
Önce bir sefer doğru konuşak. Maraş'a büyük bir yatırım yaparım. Ondan sonra da kalanla Hicaz'a gider. İşte vatandaşlara faydalı olmaya çalışırım.
Büyük ikramiye değil de şey çeyrek aldım. Çeyrek de çıkarsa zaten e, fakirlere yardım ederim. Bir yetimlere, fakirlere bir yardım yaparım. Yarısını hemen hemen yaparım. Elimden geldiği kadar bu.
Hiçbir fikrim yok şimdilik. Harcarız yani. Ev, araba bir şeyler alırız yani. Başka bir fikrimiz yok.
Bize çıksa ne yaparım? İhtiyaç olanlara dağıtırım.
Yaz oğlum, yaz oğlum, gez oğlum.